Refleks nişangah lensi üzerinde bulunan işaretleyiciden daha hızlı nişan almasını ve atış yapılmasını sağlayan bir üründür. Bugüne kadar emniyet birimlerimizin ve güvenlik güçlerimizin yurt dışından temin ettiği bu ürün, ASELSAN Sivas ve Samsun Yurt Savunma Ürün Geliştirme ve Tasarım Ekibi tarafından tasarlanmış ve seri üretim aşamasına geçilmiştir. Tamamen yerli ve milli imkanlarla üretilen bu ürün serisi, tabanca refleks nişangahı klik ayar imkanı bulunan emsallerine göre boyut olarak en küçük ve ağırlık olarak en hafif iki M O A nokta boyutuna sahip tek üründür. Samsun Yurt Savunma'nın konsept, dış tasarım ve kalifikasyondan, ASELSAN Sivas'ın ise optomekanik tasarım ve üretimden sorumlu olduğu ürün, başta milli tabanca Mete olmak üzere dünyadaki tüm mikrooptik uyumlu tabancalar için tasarlanmıştır. Ürünün optik, mekanik ve elektronik tasarımı bir yıllık süreç içerisinde ASELSAN Sivas mühendisleri tarafından tamamlanmış ve kullanıma hazır hale getirilmiştir. Hiçbir arayüz kullanmadan tabancaya irtibatlanabilme özelliğiyle mikrooptik segmentindeki dünyanın ilk refleks nişangahıdır. Ülkemizin tüm optik ve mekanik komponentleriyle birlikte üretilen bu ilk yerli ve milli tabanca refleks nişangahı, Samsun Yurt Savunma'nın optik ve aksesuar markası Mekanik altında ihracat hedefiyle yerli ve yabancı pazarların ihtiyaçları göz önünde bulundurularak üretilmiş olup, savunma sanayimizin ihracat kapasitesinin artırılması hedeflenmektedir.